Bir yiyelim.
Tabii tabii. Aynen. <laughs> Gerçekten güzelmiş.
Çok güzel.
Ataşehir Mahallesi'ndeyiz. Hemen Tarım Kredi Kooperatifi marketi var. Mis ekmek var. Oranın karşısında Ahmet amcamız küte satıyor. Böyle tarladan direkt müşteriye. Burada toplayıp hemen durağın orada satıyor.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gelip artı toplayabilirler değil mi burada?
Tabii tabii, toplayabilirler.
Taze taze toplayıp götürebilirler.
Ama teveklerine basmadan.
Teveklere basınca acı mı olur?
Acı oluyor, evet.
<laughs> Onu da belirtelim.
Onun için yani giren adama söylüyoruz biz yani teveye basma. Biraz dikkatli ol. Hani şey oluyor hem teveye zarar.
Tamam. Böyle topluyoruz. Biraz daha toplayalım.
Evet. Taze taze gevrek harika. Gerçekten güzel. Böyle lokum gibi gevrektir. Susuz mal. Su verdiğin zaman mal ürün şey oluyor. Kayış gibi oluyor. Beyaz oluyor. Bu yemyeşil kalıyor bir şekilde.
Taptaze valla ben de tadına baktım, harika.
Evet, taze.
Amca topladı getirdi.
Evet.
Şimdi de tezgahında satıyor. Direkt hemen yol kenarında.
Evet.
Nerede? Mis ekmeğin karşısında. Ataşehir Mahallesi'nde.
Evet. Yiyen bir daha geliyor, soruyor bu amca nereye gitti? Bazen erken gidiyorum.
<laughs> Evet.
Bu nereye gitti? Geliyorlar beni buluyorlar. Hani Evet, yol üstü.
Değil mi? Hayırlı satışların olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.